Sancaktepe İstihdam Ofisi'ne ait faaliyetleri aktarmak üzere İSPER Genel Müdürümüz Sayın Ayşe Banu Saraçlar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın, Sayın Genel, Genel Sekreter Yardımcılarım, siyasi partilerin değerli temsilcileri, sanayi bölgesi yöneticilerimiz, işveren temsilcilerimiz, değerli katılımcılarımız. Bugün burada sizlerle bir arada bölgesel istihdam ofislerimizin dördüncüsünü açıyor olmaktan büyük memnuniyet duyduğumu paylaşmak isterim. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki şehrimizde, ülkemizde ekonomik ve sosyal refahın artırılmasının en temel yolu işsizlikle mücadeleden geçiyor. İş gücüne katılım demek, üreten, paylaşan, özgüveni yüksek, geleceğe umutla bakan bir toplum yaratmak demek. Bu amaç doğrultusunda İstanbul'da on bir farklı lokasyonda planlanan bölgesel istihdam ofislerimiz, iş arayışında olan vatandaş ile istihdam ihtiyacı olan özel sektör işverenleri bir araya getirecek, istihdamın artırılmasına somut katkı sağlayacaktır. Değerli misafirlerimiz, işsizliğin hane halkının ekonomik durumunu zora sokması ve geçim sıkıntısı yaratması yanında bir sosyal mesele olduğunun altını çizmek isterim. <clears throat> Çıkartabilirim herhalde, değil mi? İşsizlik demek, çaresizlik demek. Öfke demek, yalnızlık duygusu demek. Maalesef ki işsizlik, yoksulluk, eşitsizlik, aile içi huzursuzluk, suç, ruhsal ve bedensel sağlık problemi ile güçlü bir korelasyon içinde. Bu nedenle işsizlikle mücadele, sağlıklı, hem kendisi, hem ailesi, hem de yaşadığı toplumla barışık bireyler yaratmak adına önem arz etmekte. Pandeminin olumsuz etkisiyle birlikte neredeyse her üç gençten birinin işsiz olduğu, kadının, dezavantajlı vatandaşlarımızın istihdamda yer almakta problem yaşadığı bu dönemde, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tespit ve talimatlarıyla kadim şehrimizin gerçek ve kritik problemi olan işsizlikte etkin ve verimli bir mücadele amacıyla bu ofislerimizi açıyoruz. Ofislerimizde iş arayan vatandaşlarımıza ve işverenlerimize çok güçlü bir destek sağlıyoruz. Alanında uzman danışmanlarımız adayları en doğru seçenek doğrultusunda yönlendirmekte.
Güncel ve oldukça kullanışlı bir internet portali ile bugünün pandemi şartlarına uyum gösteren şekilde yüz yüze hizmet yanında internet ve telefon üzerinden çözümler üretiyoruz. İş gücü açığı olan alanlarda İSMEK'lerle işbirliği yoluyla nitelik geliştirecek, istihdama kazandıracağız. Değerli misafirlerimiz, ilk ofisimizin açılışından bugüne kadar portalimiz üzerinden kırk üç bin yüz yirmi dört başvuru yapılmış, iki bin dört yüz yirmi sekiz firma ile irtibat kurulmuş, beş bin beş yüz yirmi dört kişi istihdama kazandırılmıştır. Ofislerimizin kapalı olduğu pandemi döneminde ise on beş Mart bir Haziran tarihleri arasında internet ve cep telefo-, telefonu üzerinden hizmet vermeye devam edilmiş, sadece bu dönemde altı yüz dört kişiye istihdam sağlanmıştır. Hedefimiz beş yılda iki yüz bin istihdam. Sayın Başkanımızın da birçok kez ifade ettiği gibi on altı milyonun belediyesi olarak bu şehrin gerçek problemleri üzerine çalışmaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Konuşmaları için Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'da yaşanan işsizlik sorunlarına üretilen en etkin çözümlerin başında yer alan, hem iş arayanı hem de işvereni aynı çatıda buluşturan istihdam ofisi projelerini hayata geçirerek Küçükçekmece, Şişli ve Kartal'dan sonra Sancaktepe'yi de istihdam ofisine kavuşturan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, teşekkür ediyorum. Banu Hanım'a da ve bütün çalışma arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. E, açıkçası e, şu anda Türkiye'mizin belki de en önemli sorunuyla ilgili bir e, açılış yapıyoruz. Burada çok kıymetli konuklarımız var. Başta e, bu sürece işbirliği yapan ve katkı sunan kurumlarımız var, kuruluşlarımız var. Organize sanayi temsilcilerimiz burada. Yine büyük sanayi kuruluşlarının temsilcileri, yöneticileri, başkanları burada. Özellikle yukarıda tanıştım ve yanıma davet ettim. Bizimle işbirliği yapan firma temsilcileri de bugün aramızda. Tabii bir bölümü. Ee, burada aslında amaçladığımız şey çok kıymetli. Yani bilinçli bir şekilde istihdam alanlarına iş gücünü hazırlamak ve iş gücüyle işvereni e, çok e, değerli bir modelle birleştirmek, buluşturmak. Hani tabiri caizse e, işe göre insan aranır.
Ve siz işe göre insanı bulmakta çoğu zaman zorlanırsınız. Ama biz öyle bir aracılık pozisyonu burada geliştiriyoruz ki e, bizim gibi gerçekten e, ki birazdan bahsetmek istiyorum, e, sorunları bu anlamda büyük olan toplumlarda böylesi kurumların moderatörlüğü çok çok kıymetli olacaktır. Elbette ülkemizde farklı diğer kurumlar var ama belediyelerin bir gerçek yüzünü burada konuşmamız lazım. O da nedir? Belediyelerden her şey istenir, her şey talep edilir. Unutulmasın ki belediyeler ülkenin işsizlik sorununu çözecek kurumlar değildir. Yani biz bugünün ekonomisinin ya da bugünün işsizliğinin sorumlusu olmadığımız gibi çözümüne de çare olabilecek bir kurum değiliz. Ama sorumluluğu paylaşabilme konusunda azami fikir üreten, iş üreten, ne yapabiliriz deyip çare üreten bir kurum olmayı e, hedefledik. Kampanya döneminde iki yüz bin insana beş yıl boyunca iş bulacağız, iş imkanı yaratacağız dediğimde sanki Büyükşehir Belediyesi'ne iki yüz bin insan alacakmışız gibi algılandı. Hayır. İş arayan, iş bulamayan ya da bazı eksikleri var ve bunu tamamlayamayıp bazı işlere kendini yönlendiremeyen insanlara rehberlik yapacağız. İşte bu anlamda İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, böylesi bir misyonu nasıl tamamlayabilir, nasıl yapabilir, nasıl katkı sunabilir e, noktasında sıkı bir çalışma başlattı. Tabii bizim e, kendi insan kaynaklarımız var. Kendi ihtiyacımız olan insan kaynağını yine liyakata göre, niye yine ihtiyaca göre özellikle bölgesel istihdam ofislerinin de rehberliğini katarak e, biz hem açtığımız sınavlarda farklı statülerde insanlar alımı yaparken, iş, iş gücü alımı yaparken bazı ilanlarla bunu yönetiyoruz. Hem de e, İSPER'in ki bizim az önce Banu Hanım Genel Müdürümüz en e, K Y K'lı dediğimiz ya da e, insan çalıştırma konusundaki ana merkezimiz olan iştirakimizin e, içinde bir de istihdam ofislerini geliştirme ile ilgili bir alan oluşturduk. Onun koordinasyonunda süreç işliyor.
İlkini Küçükçekmece'de açmıştık. Şu an burasıyla dördüncü oldu. Büyükçekmece beş olarak geliyor ve inşallah bu yıl içinde biz bunun sayısını on bire çıkartmak istiyoruz. Şimdi ortalama altı yedi aylık bir çalışmada ve bunun da üç ayı ki yoğun bir şekilde, hatta dört ayı pandemiyle geçti diye düşünürsek beş bin beş yüz yirmi dört insana iş bulan iki ya da üç verimli ofisin olduğu bir dönemden on bir verimli ofisin belki ihtiyaç olursa daha da fazlasını açıp bütün İstanbul'a yaygınlaştırıp dört yıl boyunca, önümüzdeki dört yıl boyunca böylesi bir sorumluluğu üstlenecek bir aslında yapı kurmuş oluyoruz. Bakın bu yapı çok değerli ve ben iki yüz bin hedefini tutturup daha da üstüne çıkacaklarını da şimdiden hissedebiliyorum, görüyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye'nin önümüzdeki en önemli gündemi ekmektir, iştir, aştır, yoksulluktan kurtulmaktır. Bakın Covid süreci, Covid süreci aynı zamanda Türkiye'nin, hatta dünyanın bu anlamdaki sıkışıklığını, bu anlamdaki sıkıntılarını büyütmüştür. Yani böylesi bir ortamda bazen farklı gündemlerle toplumun meşgul edilmesi yerine ülkemizin yöneticileri, hükümetin değerli temsilcileri, kabinesinden herkese varıncaya kadar bütünüyle belediyelerimiz, yani siyasetin değerli kimlikleri, partiler, partilerin temsilcileri, yöneticiler birinci sıra konuşması gereken Türkiye'nin ekonomisidir, işsizliğe çaredir, iş imkanlarıdır. Tabii bu manada her ne kadar bazen e, gündemi başka yere e, çevirmeye çalışsalar da, gündemi değiştirmeye çalışsalar da insanların evlerindeki gündem değişmiyor. Çok net. İnsanlar evlerine ekmek parasını götürdüğü derecede mutlu olabilirler. Aksi derece, aksi halde mutlu olma şansları yoktur. Bu bağlamda e, biz özellikle İstanbul'da işsizliğin nasıl bir gerçek olduğunu, nasıl bir gerçek olduğunu daha iyi hissetmeniz adına özellikle pandemi sürecindeki yoksulluk izlerini bilmenizde fayda var. Yani bugün neredeyse İstanbul'da dört aileden bir tanesi sosyal yardım talebinde bulundu. Dört aileden bir tanesi. Yüzde yirmi beş.
Yani aile destek paketimize ihtiyaç duyan insan sayısının bu kadar yüksek olduğu bir kentte başka bir gündem olamaz. O manada e, ciddi sayıda insanın bir milyon yüz bin insanın bize sosyal yardım için başvurması çok önemli bir sayıdır. Bunun yaklaşık yedi yüz bini olumlu olarak değerlendirildi ve bu insanlarımıza gıda destek paketinden hijyene ve özellikle bir kısmına alışveriş kartından nakit desteğine birçok konuda destek sağladık. yedi yüz bin aile. Aynı zamanda neredeyse sayısı artık iki yüz binlere doğru giden, hala askıda duran e, su ve doğalgaz faturası konusunda da destek sunduk. Bunları niye anlatıyorum? Birçok konu daha bu anlamda devam ediyor. Şunun için anlatıyorum. Toplumun yoksulluğunun ve ihtiyaçlarının bir kez daha hatırlanması adına bunları anlatıyorum. Bakın, gençlerimiz çok önemli. Yani gençlerle ilgili son birkaç ayın içerisinde yedi sekiz araştırma yaptık. Ve gençlerin en çok ihtiyaç duyduğu şey umut. Okuyan gençlerin ya da okumayan gençlerin. Bakın, gençlerle ilgili çok değerli bir istatistik var. Dört gençten bir kişisini ne okutabilmişiz, ne meslek sahibi yapabilmişiz. Bu dünyada böyle bir konuyu, böyle bir sorunun tespitini elde eden bir ülkenin başka bir gündemi olamaz. Yani her toplumun aslında geleceğinin teminatı gençlerdir. Siz gençlerde yüzde yirmi beş fire vermişseniz bu muazzam bir tehdittir. Çok kötü bir sonuç doğuracak bir e, sürecin başlangıcıdır. Hani Mustafa Kemal Atatürk'ün teminatımız gençlerdir demesi, yani geleceği gençlere emanet etmesi aslında bir ulusun, bir milletin, bir devletin bir gerçeğidir aslında. Gençleri iyi yetiştirirseniz geleceğiniz teminat altında olabilir. Bu bağlamda dört gençten biri ne okutabilmişiz, ne bir meslek sahibi yapabilmişiz tespiti çok acı bir tespittir. Bakın, gençlerin yüzde otuzu işsiz. Gençlerin yüzde otuzu işsiz. Bu işsizlik oranı Bu işsizlik oranı çok çok e, sıkıntılı bir orandır. Bu tabii aynı zamanda e, bir başka sorunu da doğuruyor. Neyi doğuruyor? Baktığımızda gençlerin ülkeyi terk etmesine sebep oluyor. Verimli, inançlı, karakterli, çalışkan, zeki gençlerimiz bu ülkeyi terk etmek üzerine hayaller kuruyor. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Ben İstanbul gibi büyük kentlerin dünyadaki her megapolün olduğu gibi bir çekim kuvveti olan, çekim gücü olan ve insanları içine davet eden bir şehir olmasından asla şikayetçi olmam. Tek şartla İstanbul gibi bir kent dünyadaki kendi sınıfındaki kentler gibi nitelikli gençleri İstanbul'a çekiyorsa dünyanın farklı yerlerinde burada sorun yok. Ama şu an İstanbul'un bu alanda ciddi bir sorunu var. Hem kendi nitelikli gençlerini, kendi iyi eğitimli, iyi meslek sahibi olan gençlerini kaybettiği gibi hem de dünyanın bazı ülkelerinden ne yazık ki eğitim almamış, niteliği olmayan, iyi meslek sahibi olmayan farklı ülkelerin gençleri için de bir cazibe merkezine dönüşüyor İstanbul. Yani bir nevi aslında üçüncü sınıf, dördüncü sınıf bir şehir konumuna doğru giden bir kent durumdayız. İşte bütün bunları bizim büyük bir sorumlulukla ciddi anlamda çözüme kavuşturma zorunluluğumuz var. <coughs> Bu anlattıklarımın hiç zannetmeyin ki bölgesel istihdam ofisleriyle ilişkisi yok. Tamamıyla tam da üstüne basan bir iş koordine ediyoruz biz burada. Bölgesel istihdam ofislerimiz sıkı bir diyalog merkezi oluşturarak bu işinde tecrübeli, deneyimli arkadaşlarımızın iş gücüyle buluşmalarını sağladığı gibi aynı zamanda işveren temsilcilerimizle işverenleri yerinde ziyaret ederek, konuşarak, onlarla işbirliği yaparak hangi iş gücüne ihtiyacınız var diye tanımlayarak biriktirdiği C V deposundan, biriktirdiği ve iş görüşmelerini yaptığı iş gücü deposundan onları eşleştirerek, bakın hiçbir torpil yok, hiçbir şey yok, e, ayırmacılık, kayırmacılık yok, hangi siyasi partisen, partisindensin sorusu yok, hangi kimliktensin yok, yok oğlu yok. Tamamen ahlaklı, nitelikli, kimlikli bir iş yaparak insanları buluşturuyor ve insanların e, doğru yerde iş bulmasını sağladığı gibi işverenlerin de doğru bir ekonomik faaliyette bulunmasına katkı sağlayan bir sistemi topluma kazandırmış oluyoruz. Bu bağlamda Sevinçliyim. Yani Küçükçekmece, Şişli, Kartal, Sancaktepe, ardından Büyükçekmece inşallah devamı gelecek ve sayısı artacak. Buralardan yüz binlerce insanımıza imkan tanıyacağız. Bakın buradan söylemek istiyorum. Banu Hanım, Yiğit Bey, üniversite gençleriyle ilgili dün araştırma dinledim. Sizlere de sunum yapacaklar. Çok acı. Yani umut noktasında çok sıkıntılı veriler var. E, iş bulamama kaygısı üzerinden ciddi bir depresyona dönük e, ihtiyaçlar var. Aynı zamanda üniversite gençlerinin birçoğunun ara sertifikaya ihtiyaç duyduğunun farkında olmak gibi bir gerçekle karşı karşıyayız. Yani diyor ki ben üniversite bitiriyorum ama benim mesleğe ihtiyacım var, onu üniversitedeki bölümümden yakalayamadım. Benim bir sertifika programına ihtiyacım var. Biliyorum Bölgesel İstihdam Ofisi İSMEK böyle bir zincirin iki önemli parçası ama bunu çok yaygınlaştırmalıyız. Evet, İSMEK'te zevk, hobi gibi alanlarda da hizmet veriyoruz ayrı ama İSMEK'in kendi ve gerçek kimliği adı üstünde aslında meslek sahibi yapma konusunda öncü bir kurum olmak. Dolayısıyla yeni kimliği üzerinden ki biz buna çalıştı, çalıştık ve sıkı bir başlangıç yapacağız sonbaharla beraber. Özellikle bölgesel istihdam ofisleri ya da farklı kavramlarla sadece sahada iş arayan değil, bir yandan da üniversite gençliğine geleceğe hazırlama noktasında ara sertifika programı oluşturarak gençlerin gerçekten bir meslek sahibi olduklarına, onların özgüvenlerini yüksek tutacak bir şekilde eğitim almalarına fırsat tanımalıyız. Ve o gençleri hazır işlere, ben biliyorum işverenlerimizi buradan gördüm bir kısmını gözleriyle beni selamladılar. Yanımızda da temsilcileri var. İşverenlerimizin özellikle işe göre insan arama konusunda nedenle sıkıntı çektiklerini biliyorum. Bizim insanımız müteşebbistir. Bizim insanımız en zor koşullarda üretmeyi başarır. Bizim insanımız Covid sürecinden de hızlıca sıyrılıp hem kendi iç piyasasında hem dış piyasaya göre e, ürün üreten, iş üreten e, pozisyonda olacağından hiçbir şüphem yok. İşte oraya dönük, yeni nesil iş alanlarına dönük bizim özellikle gençleri hazırlamamız lazım. İki kavramı önemli, önemsiyorum. Üniversite okuyan gençler, işsizler ayrı, o bizim zaten sorumluluğumuzda ama üniversitede okuyan gençlerimizin de ara sertifika programlarıyla güçlendirilmeleri, artı üniversitede okuyan gençlerimize mutlaka ve mutlaka bir büyük bir staj planlaması yapmalıyız. Bu sadece Büyükşehir Belediyesi bünyesinde değil, Yine işverenler üzerinden iyi planlanmış bir staj koordinatörlüğü, moderatörlüğü oluşturmalıyız. Biz gençlerin umutlarını asla yere düşürtmeyeceğiz İstanbul'da. Bu bizim için çok kıymetli. Gençler bir ülkede umutsa onların da umutlu olmalarını sağlamak bizim sorumluluğumuzdur. Lafla gençler siz bizim umudumuzsunuz, sizlerle biz çok iş yapacağız demekle bu işler olmuyor. O bakımdan işin bu boyutunu da lütfen önemseyelim ve bu konuda e, özellikle, özellikle ve özellikle önümüzdeki yıl ciddi anlamda depresyon yaşayacak bu e, insanlarımıza, gençlerimize, e, kadınlara, erkeklere bu fırsatı sağlayalım. E, kırk beş bine yakın başvuru irdelenmiş, iki bin beş yüze yakın firmayla irtibat kurulmuş. İyi bir istatistik ama yetmeyeceğini siz de benim kadar biliyorsunuz. Büyütmemiz lazım ve özellikle e, yani buralarda insanları yeteneklerine göre yönlendirmek, onları yeteneklerine göre meslek sahibi yapmak ve ondan sonra iş sahibi yapmak aynı zamanda toplumsal bir mutluluğun aslında ciddi bir e, aşaması. Yani insanlar sevdiği işi yaptıkları zaman çok daha mutlu olabiliyorlar. Kıymetli dostlar, değerli İstanbullular, değerli hemşerilerim, değerli yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, çok önemli bir konuyu konuştuk. Bu soruna hep beraber çözüm olmalıyız. Bir ülkede üretmek çok önemlidir. Mutlu üretmek daha da değerlidir. Ee, üreteni desteklemek, üretenin yanında üretici pozisyonda olan emekçiyi desteklemek çok kıymetlidir. Bu anlamdaki bu yol yürüyüşümüz bir fiziki çok mega proje diye tanımlanan iş kadar mega projedir işte. Bunların iyi algılanması lazım. Mega proje denince akla başka şeyler geliyor biliyorum. Yani e, geçmesen de ödediğin köprüler geliyor, uçmasan da ödediğin e, hava yolları, havaalanları geliyor ama mega proje budur işte. İş üreten, emek üreten, emekçi, insan kaynağına hizmet. yirmi birinci yüzyılın sistemi buna dayalı. yirmi birinci yüzyılın odağında insan var kardeşim. Yani yeni nesil yönetim anlayışının, yeni nesil belediyeciliğin odağında insan var. İşte tam da biz burada insana hizmet ediyoruz. İnsan odaklı belediyecilik, insan odaklı yöneticilik, insan odaklı kamu anlayışı tam da bu. Onun için bizim mega projemiz bu ve bunun gibiler.
Toplumu aldatmadan, toplumun kaynaklarını iyi kullanan bir sistemin oluşması. Toplumun kaynağı, en değerli kaynağı da insan kaynağıdır. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla siz insan kaynağını iyi yönetir, iş imkanlarını sağlar, insanların hakkıyla ekmek elde etmelerini oluşturursanız o ülkede ne ekonomik sorun kalır, ne depresyon kalır, ne boş siyasi gündemler kalır, ne de ne de e, terör kalır, ne de insanların acı çektiği birçok husus kalır. O bakımdan bu alanı önemseyelim. İş, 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 aş, aş, açlıktan konuşmayan, yoksulluktan konuşmayan bir toplum var etmek. Onun için boş gündemlere müsaade etmeyin. Ee, umuyorum ki Kurban Bayramımız yaklaşıyor. Kurban Bayramı'nı nasıl müjdeliyorsak, Kurban Bayramı'na insanlara şimdiden bayramımız mübarek olsun diye mesajlarımızı veriyorsak, umut ediyorum bir bayram mesajı gibi binlerce, on binlerce insanımıza iş müjdesi veren bir kurum oluruz. Hepinizi şimdiden tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum bu işe emek veren yol arkadaşlarıma. İstanbul halkımıza da e, böylesi bir yoldan faydalanmak adına bölgesel istihdam ofislerimize başvurmalarını, yine işverenlerimizin de sağlıklı bir insan kaynağıyla buluşmak ve iyi eğitimle beraber taçlanma noktasında yine bölgesel istihdam ofislerimizle irtibat kurmalarını arzu ediyorum. Ee, bu güzel Sancaktepe'deki istihdam ofisimizin bölgemize, yakın ilçelerimize e, hayırlı olmasını e, diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet. Ne yapıyoruz?
Ee, kurdele kesimi olacak başkanım.
Öyle mi?
Evet. Tamam, buradayız kalabalıktan. Sayın Başkanımıza eşlik etmek üzere protokol mensuplarımızı ve İSPER Genel Müdürümüzü buraya davet ediyoruz. Kurdele kesimimiz gerçekleşecektir. Ben şöyle kenara geçeyim. Çok teşekkür ederim. Affetsin, ne terledim orada.
Organize sanayi temsilcilerimiz vardı.
Peki şöyle yaklaşalım. Evet, geliyor mu? Geldiler başkanım. Geç abi geç. Nerede? Evet. Organize sanayi temsilcilerimiz de. Şuradan alalım mı başkan sizi? Buyursunlar. Bir soluma gel abi. Geç buyurun. Başkan gel böyle. Buyurun. El verin bana. Gel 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 şöyle çek abi. Hadi bismillah. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bol iş imkanı yaratsın. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Saygıdeğer katılımcılar, programımız böylece sona ermiştir. Katılımınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.